Herkese merhaba arkadaşlar. Sezer abiyle birlikteyiz bugün yine ve merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk canım.
Ve bu sefer iki hatchback'i kapıştıracağız. İkisi de hemen hemen 2011. Galiba Golf 2010 kasa, senin 2011 kasa.
Yah.
Birbirine eşitteler.
Evet.
Stok araçlar tamamen. Bunlarla bir gezinti yapacağız. Belki bir de kapıştırırız birazcık. Büyük ihtimalle <laughs> Audi alır ama. Sezer abinin sesi duydunuz. Ben de
Kardeşim yani ben adamın sesini böyle keserim. Yani tertemiz.
biz de boş değiliz bence.
Yani bakacağız, görürüz. Yollar bizim yani.
Şöyle içinde göstereyim. Volkswagen'in içi gerçi bütün <laughs> arabalarda aynı neredeyse.
Aynen, Audi'nin de öyle standart Alman tipi ya hepsi.
Alman Alman aynen. Hadi gel çıkalım abi. Adama bak, gergin çıkıyor. Kış lastiğini takaydın bari, sıkıntı olmasın.
Kardeşim bizde 4 mevsim lastik var. Rahat ol. Bir tuşla içinden çivi çıkartıyorum.
Oha. Böyle bir teknoloji varsa biz de alak.
Ne sandın? O bana özel.
Hele.
Allah.
<laughs>
Maşallah dediğin 3 gün yaşıyor.
Ne yapıyorsun? Çok fena yalnız ya. Hatchback araba normalde sevmem ben de. RS3 çok güzel.
Ben seviyorum.
Golf'ün de yeni, yeni kasası çok güzel.
Ben seviyorum abi. Hatchback sevilmez mi ya?
Yok be. Ben uzun büyük araba seviyorum. Oğlum yetişemiyorum lan. <laughs> Kaç basıyorum.
Kardeşim yani ah.
Aha dışarı çıktık burada.
Lan sana bakacağım diye önümüzde araba.
<laughs>
Bana mı gülüyorsun sen?
Yok canım.
Geç lan önüme. Düş lan önüme.
Gölgelere bak ya. Oha. Bak burada ileride Yakup var. Yakup.
Kim var?
Fotoğraf çekiyor galiba. Adamın ismi Yakup.
Yakup muydu adamın ismi?
Hayır. Ya, Türk değildi.
Oh, tozunu da aldım. Oh.
Oo. Yalnız bu oyunda ne zaman gezeceğiz desek hep top speed gidiyoruz.
Geziyoruz işte. Demek ki biz hızlı gezmeyi seviyoruz.
Evet. Haritayı daha büyük yapsınlar.
Son 400'lüğe girerken Gül Batur açıldı geliyor. Şah Batur'u geçecek mi? Şah Batur'un içinden geçiyor. Evet.
6. vites koymuşlar ama hiçbir işe yaramıyor.
Allah.
Aha. Aha gitti.
Ah kaza Allah.
Bu araba dönmüyor, <laughs> dönmüyor.
La Mini Cooper'lara vurmaktan bir hal olduk.
Onlar yeni model, boşver. Asıl emekçiler eskileri.
<laughs> Emektarlar.
Lan tampon yapıyor bak. Şu kış hemen bitse de çeksek altın süper sportları.
Pulsar'ı bir alsak.
Allah! Lan!
Kontrolsüz güç güç değildir.
Yok yok, imkanı yok. Şş. Bu iki arabada herhalde bizim ülkede hala da 70-80 vardır ha.
Ne?
78 buçuk mu? Fiyat olarak diyorum.
Ne? 78'e sen bu arabadan bulursan 5-10 tane falan alalım yani.
<laughs> O kadar diyorsun.
Evet. Yanlış olmasın yani 4 çeker arabamız.
Ya bizimki de Volkswagen.
Volkswagen
<laughs>
Das Auto.
Halk arabası demekmiş Almanca. Bizim halkın arabası ne? Ha?
Tofaş.
<laughs> Lan.
Ali Can'a bir vurmuşum baba. Ali Can'a bir vurmuşum baba.
Ya şurada bir kapıştırak gel. Hiç zannetmiyorum seni geçebileceğim de. Bak dört çeker ya nasıl?
Bir saniye durur musunuz bebeğim? Bir saniye, bir dakika.
Dur.
Ben bunu yanlışlıkla manuel otomatiğe almışım da manuel şeye almışım da düze.
Ha düz mü?
Ha, manuel düze almışım.
Gel. Hazır mı?
Ben daima hazırım yani.
3, 2, 1, başla.
Arrivederci bebeğim.
Böyle bir fark yok ama.
Son 400'lüğe girerken Şah Batur yok oluyor.
Oğlum böyle. <laughs> Lan adam yok oldu harbiden. Halk arabası işte halk. <laughs> Halk. Oğlum adam oyun oynuyor resmen. Biz yetişemedik hala. Nasıl kaydım ama?
Üf.
Golf tam
Önüme.
şey ya, aile arabası tam böyle. İşe gidip gelmelik.
Yani arı da aile arabası yapmazsın ya.
Ulan gerçekçi değil ki bu.
Yürü lan.
200'ü zor basıyorsun.
Bassan oğlum.
Hadi.
Bas, ben senin kovalayacağım.
Rüzgarımı alacaksın değil mi?
Senin alamadığını ben alırım.
<laughs> Hayda. Herkesin aldığı kendine o zaman.
O zaman herkesin tuttuğu da kendine. Ne oldu?
Sen direksiyonda mısın?
Yo. Onu derken elimi klavyeden falan komple çektim ben.
<laughs>
Ya yine geçiyorum.
Oğlum ayıp bir şey ha.
Yine geçiyorum.
Rüzgar alıyorum.
Al sana rüzgar.
Şşş.
Bak ya. Bana vuruyor bir de ya.
Lan.
Git lan.
Hadi gel yakala.
Bunu bana demeyecektin.
<laughs>
Bunu bana demeyecektin ya. Bir de bana. Sen bana mı?
Aşağı göbek de biter.
Tamam lan.
Hadi. Ne istiyorsun?
Yakalarsam YouTube kanalına çökerim.
<laughs> Oha.
Bir gün boyunca bütün profilini ben yönetirim.
Hayır.
Instagram profil fotoğrafını değiştirmek istiyorum.
Yakalayamazsan herkes bana abone oluyor.
Yakalayamazsam herkes benim abonelerim sana abone oluyor.
<laughs>
Ama bu abonelerimi kurtarırım ben yani, rahat olsunlar. Hey yavrum hey.
Lan.
Alican bak bak sana şov yaparım bak. Sen yine atma.
Ulan Kulen Golf.
Ne oldu? Ha? Arkadaşım.
Şaka şaka, hepsi şakadır.
Evet beyler, Alican'ın kanala çöktüm.
<laughs>
Bu dakikadan sonra yönetimi benim elimde.
Yandık.
Ne istersem onu paylaşacağım. Yarın at yarışı oynayacağız.
Hayır. <laughs> Hadi mahalleye gidelim de bitirek.
Aynen, mahalleye gidelim.
Vay be. Bir ara da
Oğlum benim arabanın stoğu bile böyleyse yani.
elektrikli arabayı kapıştıralım bir ara. Volkswagen'in var bir de şey var ya.
Oğlum onu zapt etmek çok zor ya.
Oğlum çok fena hızlanıyor ya. Bir de ses sıfır. Sadece rüzgar sesi geliyor.
Yalnız Forza'nın gözünü seveyim ya. Formula 1'de sürekli tuşlara basmaktan parmaklarım acıdı. Oha. Dönmedi lan. Pardon.
<laughs> Bilerek.
Lan. Şşş. Oha. Derin bir adam. Vay arkadaş ya. İyi patır çatır yapıyormuş bu da. Oha.
<laughs>
Bir dakika. Arada fark vardı. Çarpmam imkansız.
Evet tabii. Tamam tamam inandık tamam hadi.
Oğlum imkansız.
Ben gördüm bodozlama direkt daldın yani.
Yanından sıfır geçecektim. Arada fark vardı. İkinci viteste bile el freni yemiyor arabaya. O derece yavaş yani.
Oo, Neriman teyzelerin orayı komple yanlayarak döndüm. Yine babama şikayet edecekler.
Ağacını da devirdin kadın. Mahallede şikayetçilermiş abi bizden.
O zaman dittirsin gitsinler lan.
<laughs> Dur. Geri park edeyim ben de. Ya da böyle yokuş aşağı.
Babam da gelmemiş zaten daha.
Ahmet amca söyle okuyor öncesi. 5 sene öncesi, 5 sene öncesinin intikamı.
<laughs> Aynen hatırladım bir anda şu anda. <laughs>
<laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Yalan atıyor.
İddiayı...
Videodan sonra kendi başına oynuyor. Yalan atıyor. Oyuna devam ediyor.
<laughs> Sen yalan atıyorsun.
Sen yalan kandırıyorsun.
Direkt yok yok oynamıyorum. Video çekiyorum. Sonra devam.
Yalan atıyor.
<laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İddiayı kaybettik bugün ama canımız sağ olsun.
İddiayı kaybetti. At yarışı çekeceğiz.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.